Selamun Aleyküm. Bir soru bir cevap etkinliğimize hoş geldiniz. Bu videomuzda altıncı sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi ile ilgili hazırlamış olduğumuz bir soruyu çözmeye çalışacağız. Sorumuza geçelim. Bu tanım kavramlardan hangisi veya hangileriyle ilgilidir? Farsça bir kavramdır. Bu kavram kelime olarak haber getiren, haberci, elçi anlamlarına gelmektedir. Dini bir kavram olarak ise Allah Celle Celaluhu tarafından inanç esaslarını, ibadet biçimlerini, ahlak kurallarını, Rabbimizin Celle Celaluhu emir ve yasaklarını insanlara bildirmek, onlara iyi ve güzeli, doğruyu ve yanlışı açıklamakla görevlendirilmiş ve vahiy ile desteklenmiş kişilere denir. Bu tanım bir. Peygamber, iki. Nebi, üç. Resul, dört. Melek kavramlardan hangisi veya hangileriyle ilgilidir? A. Sadece bir, B. bir, iki, C. bir, iki, üç, D. iki, üç, dört. Evet sevgili öğrencilerim, sorumuza baktığımızda peygamber kavramını verilmiştir. Peygamber kavramı Farsça bir kavramdır. Dolayısıyla bu kavram Farsça olduğu için Türkçe karşılığı kelime anlamı olarak haber getiren, haberci, elçi gibi anlamlara geliyor. Dini bir kavram olarak çeşitli tanımları yapılabilir. Sorumuzda bir tanımı verilmiş. Allah tarafından inanç esaslarını, ibadet biçimlerini, ahlak kurallarını, kısacası Rabbimizin emir ve yasaklarını insanlara bildirmek, insanları iyiye ve güzele, insanlara iyi ve güzeli, doğruyu ve yanlışı açıklamakla görevlendirilmiş ve vahiy ile, Allah tarafından vahiy ile desteklenmiş kişilere peygamber denir. Peygamber Kur'an-ı Kerim'de Resul ve Nebi kavramlarıyla açıklanmaktadır. Bu sebeple bu tanım peygamber kavramı ile ilgili olur. Nebi ve Resul kelimeleriyle de ilgili olur. Fakat melek kavramı, fakat melek Allah tarafından yaratılan varlıklardan biridir. Yemezler, içmezler, evlenip çoğalmazlar. Yani kısacası insan değiller. Ayrı bir tür varlık olarak Allah tarafından yaratılmış. Bu sebeple e, sorumuzun cevabında melek olamaz. Melek olamayacağına göre seçeneklerimizde bir, iki, üç olması gerekiyor. A seçeneğinde sadece bir dediği için cevabımız olamaz. B seçeneğinde bir ve iki dediği için cevabımız olamaz. C seçeneğinde ise bir, iki, üç dediği için cevabımız olur. D seçeneğinde ise iki, üç, dört denilmiş. dörtte melek denildiği için olamaz. Bu sebeple cevabımız C seçeneği olacak. Başka bir soru videosunda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Esselamun Aleyküm.